Merhaba arkadaşlar. Medya Ekonomisi ve İşletmeciliği programımıza 3. bölümümüz olan Reklam Endüstrisi ve Medya ile devam ediyoruz. Bu bölümümüzde reklam endüstrisi ve reklam aracı olarak medya konularını işleyeceğiz. Reklam endüstrisi, reklam veren, reklam ajansı, medya ve tedarikçilerden oluşmaktadır. Reklam insanları gönüllü olarak belirli bir davranışta bulunmaya ikna etmek, belirli bir düşünceye yöneltmek, dikkatlerini bir ürüne, hizmete, fikir ya da kuruluşa çekmeye çalışmak, onunla ilgili bilgi vermek, ona ilişkin görüş ve tutumlarını değiştirmelerini, tutum ve davranışlarını pekiştirmelerini, benimsemelerini sağlamak amacıyla oluşturulan, iletişim araçlarında yer ve zaman satın almak yoluyla sergilenen veya başka biçimlerde çoğaltılıp dağıtılan bir ücret karşılığında oluşturulduğu belli olan duyuru biçiminde tanımlanmaktadır. Reklam veren her tür mal, hizmet ve fikirlerin üreticisi, dağıtıcısı, satıcısı olan örgütlerdir. Örgütler gündelik yaşamımızda eğitimden sağlığa, ekonomiden siyasete kadar farklı alanlarda reklam veren olarak karşımıza çıkmaktadır. Reklam verenin hedef kitlesine reklamı ulaştıracak en iyi mecrayı belirlerken kullandığı ölçütler ise hedef kitlenin büyüklüğü yani ürün ücreti, hedef kitlenin tipi yani ürünün durumu, hedef kitlenin mesaja duyarlılığı yani ürünün esnekliği olarak sıralanabilir. Reklam endüstrisinin bir diğer öğesi olan reklam ajansı ise reklam veren için reklam işini yapan kurum olarak tanımlanabilir. Bir reklam ajansı reklam verenin kendisine verdiği brief doğrultusunda hedefle iletişime geçebilmek adına yapılması gereken araştırma, strateji geliştirme, yaratıcı çalışmaları yapma, mesaj hazırlama, mesajın araçlara dağıtımını yapma ve üretimini gerçekleştirme işlerinden sorumludur. Reklam ajanslarının reklam verenlerle çalışma biçimlerinde ödemeler, ajans hizmet komisyonu, ücretlendirme ve satışlardan yüzde alma şeklinde gerçekleşir. Reklam ajansları verdikleri hizmetin türüne göre tam hizmet ve uzmanlaşmış hizmet ajansları olmak üzere sınıflandırılmaktadır. Gelelim bir diğer konumuz olan reklam aracı olarak medyaya. Medya, örgütlendiği coğrafi alanın genişliğine paralel olarak kitleseldir. Dolayısıyla medya kitlesel ürünler ve bu ürünlerin tüketimini teşvik edici kitlesel reklamlar için en uygun araçtır. Medya ürünlerinin iki alıcısı vardır. Bunlardan ilki ürünün doğrudan tüketicileri iken ikincisi reklam verenler ve reklam ajanslarıdır.
Medya planlaması ise bir ürün veya hizmete ait mesajları tüketicilere iletmenin en iyi, en verimli yolunun ne olması gerektiği konusunda alınan bir dizi kararlardır. Bir ürün için uygun olan medya planı başka bir ürün için geçerli olmayabilir. Bunun yanında medya planlaması sürecinde seçilen her bir iletişim aracının kendine göre güçlü ve zayıf yönleri bulunmaktadır. Ayrıca medya araçlarının kullanıcılarının özelliklerinin de bilinmesi gerekir. Şimdi bu medya araçlarını inceleyelim. Hareketli görüntü ve sesin bir arada kullanılmasıyla etkili bir mecra olarak karşımıza çıkan televizyon, bir reklam aracı olarak da hedef kitlelere ulaşmak için yoğun bir biçimde kullanılmaktadır. Hedef kitlenin kim olduğu, demografik, sosyokültürel özellikleri eşliğinde hangi kanalı, hangi günlerde ve saatlerde, hangi programı izlediği, izleyici ölçümleriyle reklam verene ve reklam ajanslarına sunulmaktadır. Televizyonda yayınlanacak reklamın türü, yayınlanacağı televizyon kanalı, bu kanalın program akışı, yayın saatleri, hedef kitleye mesajın ulaşılabilirliğini belirleyecek değişkenler olarak sıralanabilir. Televizyon reklam türleri ise reklam kuşakları, bant reklam, ürün yerleştirme, kamu spotu, advertorial olmak üzere sıralanabilir. Televizyonda en yaygın zamansal ayrım prime time ve off prime time kavramlarıyla tanımlanmaktadır. Kanallar tarafından ağırlıklı olarak televizyonun en çok izlendiği saatler olan 19 ile 23.59 arası prime time olarak tanımlanmaktadır. Bir diğer araç olan radyo, müzik, sözlü program ve haber saatleri ise hem reklam kuşakları hem de program sponsorlukları aracılığıyla reklam verenin hedef kitlelere ulaşmak adına kullandığı araçlardan biridir. Radyo reklamı yapım ve yayın maliyetlerinin televizyonla karşılaştırıldığında daha düşük olması da reklam verenin radyoyu tercih etmesini sağlayabilmektedir. Ancak radyonun bir işe eşlik etme özelliği, radyo reklamlarının zaman zaman kulak ardı edilmesini de beraberinde getirmektedir. Radyolar yayın yaptığı coğrafi bölgeye göre yerel, bölgesel ve ulusal yayın yapanlar olarak sınıflandırılabileceği gibi program içeriklerine göre yerli, yabancı, karma müzik yayını yapan radyolar ya da haber, spor gibi tematik yayın yapan radyolar olarak da sınıflandırılabilir. Radyonun en çok dinlendiği saatler ise okula gidiş ve işten, okuldan dönüş saatleri olarak değerlendirilmekte ve radyonun ağırlıklı olarak sürüşe eşlik ettiği fikrinden hareketle bu zaman dilimi sürüş zamanı yani drive time olarak nitelendirilmektedir. Daha az dinlendiği saatlerse sürüş dışı zaman yani off drive time olarak belirtilmektedir.
Gazete ise erişim maliyetinin uygunluğu, gündelik hayatın her anında karşılaşılabilmesi ve kolayca el değiştirmesi gibi özelliklere sahiptir. Gazete reklamları gazete okuma pratiğine bağlı olarak ürünle ilgili satış noktaları, telefon numaraları, internet sitesi, ürünün özellikleri gibi detaylı bilginin hedef kitleye sunulabileceği bir araç olarak görülmektedir. Bununla birlikte günümüzde gazeteler internet sitelerinden, cep telefonlarından takip edilebilmekte, güncel bilgiye anında ulaşılabilmektedir. Ulusal gazeteler, yerel gazeteler, bölgesel gazeteler ve ulusal gazetelerin yerel ekleri reklam verene faaliyette bulunduğu pazarın coğrafyasına göre reklam verebilme olanağı tanımaktadır. Ayrıca ulusal gazeteler farklılaşan baskı bölgeleri ile yerel gazeteler gibi hareket edebilmekte. Hem ana gazetede hem de yerel eklerle reklam verene yerel hedef kitleye ulaşabilme olanağı sunmaktadır. Gazeteler ağırlıklı olarak çarşaf, berliner ve tabloid olmak üzere 3 boyutta yayınlanmaktadır. Gazetelerde reklam yayını için kullanılan ölçü birimi ise sütun ve santimetrenin çarpımı ile elde edilen birimdir. Sütun gazetenin genişliğinden, santimetre ise yüksekliğinden elde edilmektedir. Dergi ise gazeteye göre daha tanımlanmış ve özgül bir hedef kitleye seslenmektedir. Dergiler bu seçimi okuyucularının ilgi alanları ve özellikleri doğrultusunda yapmaktadır. Reklam veren dergiler aracılığıyla daha dar bir hedef kitleye erişebilirken reklam mesajlarının içeriğini de bu bağlamda düzenleyebilmektedir. Okuyucuların demografik özelliklerinden yola çıkılarak yayımlanan kadın dergileri, mesleki dergiler, eğitim dergileri, çocuk dergileri, yaşam tarzından yola çıkılarak yayımlanan alışveriş dergileri, kültür, sanat dergileri, özel ilgilerinden yola çıkılarak yayımlanan dekorasyon dergileri, çevre, doğa dergileri, derginin hedef kitlesini seçerek tanımlama yollarına örnek olarak verilebilir. Dergi özellikle günlük gazetelere göre daha uzun ömürlüdür. Dergiler haftalık, aylık, 3 aylık, yılda 2 kere gibi olmak üzere çeşitli zaman dilimlerinde yayınlanmaktadır. Bu geniş zaman dilimleri reklam verenin hedef kitlesine erişim süresini de arttırmaktadır. Günlük olarak el değiştiren gazetelere göre dergi yayımlandığı zaman dilimine bağlı olarak daha fazla el değiştirme özelliğine sahiptir. Bir dergiyi birden fazla kişi okuyabilmektedir. Dolayısıyla gazetede olduğu gibi dergide de tirajla okunurluk sayısı aynı değildir. Yeni iletişim teknolojilerindeki gelişmelerin yarattığı mecralardan biri olan internet ise reklam verene hem kurumsal düzeyde bir temsil ortamı sağlamakta hem de reklam verenin reklam mesajlarıyla hedef kitleleriyle buluşmasını sağlamaktadır. Tüm dünyada internet reklam yatırımları istikrarlı bir biçimde artış göstermektedir. İnternette yayınlanan reklamları genel olarak 4 başlık altında gruplandırmak mümkündür. Bunlar arama motorlarında yayınlanan reklamlar, reklam panoları, sosyal medya ve diğerleridir.
İnternet reklamları internetin doğasına uygun olarak hedeflenebilir, ölçümlenebilir olma özellikleriyle geleneksel mecralardan ayrılmaktadır. Son olarak sinema ise diğer kitle iletişim araçları ve reklam mecralarına göre hedef kitlesinin beğeni ve ilgisine göre tercih ettiği kültürel bir etkinliktir. Sinema seyircisi perde reklamlarına bir anlamda maruz kalmaktadır. Çünkü değiştirebileceği bir kanal ya da mekanı terk edip yeniden geri dönecek bir hareket alanı bulunmamaktadır. Ancak böylesi bir zorunluluk reklam sayısının filmlerde giderek artmasıyla seyircinin reklama olumsuz tepki vermesini ve bu tepkinin markaya ve reklam verene de yansımasını beraberinde getirebilmektedir. Gösterim alanında zincir sinemalar ve bağımsız sinemalar olmak üzere iki tip sinema işletme biçimi bulunmaktadır. Reklam gelirleri bilet satışlarından sonra sinema salonlarının en önemli gelir kaynağıdır. Sinema biletlerinin satışı, reklam verene gösterim sonrası reklamı kaç kişinin izlediğine dair bir ölçümleme aracı olarak da değerlendirilmektedir. Evet arkadaşlar, Medya Ekonomisi ve İşletmeciliği programımızın 3. bölümü olan Reklam Endüstrisi ve Medya konusunu tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.